Birincisi bu sürekli HDP'nin test edilmesi anlayışı ortada kamusal gücü elinde bulunduran bir hükümet varken geçici, müstafi adına ne dersek diyelim, bütün okların dönüp dolaşıp sürekli HDP'yi bir testten geçirmeye çalışan anlayış doğru bir anlayış değil. Bunu söyleyerek kısa bir kronoloji vermek istiyorum. Levent kardeşimiz sizin programınızda sarf ettiğim bir değerlendirmeyi, belirlemeyi aktardı. Tam olarak oradan başlamak istiyorum. Bu süreç birincisi bir hükümet süreci olarak başlamadı. Bu bir devlet politikası olarak başladı. Hızlı hızlı geçeyim, sonra belki bir gün programımızda anlatırız.
Tabii ki her zaman ne zaman isterseniz.
Niye böyle oldu? Çünkü o zaman yasal çerçevesi yoktu ve biz İmralı'da parlamenter olarak görüşmeye gittik. Oradan da çıktık, Kandil'de PKK ile görüşmeye gittik, değil mi? Bu Milli Güvenlik Kurulu'nun kriz yönetmeliğine dayanılarak böyle bir yönetmeliği varmış. Buraya dayanılarak Milli Güvenlik Kurulu'nda karar altına alınarak bir devlet politikası olarak başladı. Birincisi bu. Bizim adaya yaptığımız her ziyaret Milli Güvenlik Kurulu'nda görüşüldü, karara bağlandı, bir mekanizması oluşturuldu. Ne zamana kadar? Yasal çerçevesi olana kadar. Şimdi işin kırılma noktası, böyle kestirmeden gittim, işin kırılma noktası ve Levent Bey'in referans verdiği mesele şu. İzleme heyeti kararlaştırıldı adadaki yürütülen görüşmelerde. Mutabık kalındı. Biz adadan geldik. Herkesin bunu bilmesinde fayda var. Biz ilk defa söylüyorum bunu. Biz adadan geldik ve televizyonlar izleme heyetini altyazı olarak geçmeye başladılar. Sayın Akdoğan, Yalçın Akdoğan beni aradı. Bu niye sızdı diye. Bizden herhangi bir bilgi verilmiş değildi. Yine de heyet üyesi diğer arkadaşlarıma sordum. Böyle bir şey var mı diye. Hayır yok dendi. Sonra döndüm RTÜK'ten şeyi istedim. İlk nerede yayınlanmış bu isimler, hangi televizyon kanalında ya da internet sitesinde? Çıktı ki hükümete yakın bir televizyon kanalı ilk altyazı olarak isimleri geçmiş. Bunun bilgilerini Sayın Akdoğan'a ilettim. Bakın bu bizden çıkma değil ve ilk olarak size yakın falanca kanalda bu bir altyazı olarak geçti diye. Ondan sonra Yalçın Bey tekrar geri dönüş yapmadı. İkna oldu yani, çünkü bir belge gönderdim kendisine.
Akabinde sabah Sayın Cumhurbaşkanı bir yurt dışı seyahate gidiyordu. Zannederim Azerbaycan. Bu televizyon, ilk bunu yayınlayan televizyon kanalının muhabiri Sayın Cumhurbaşkanı'na izleme heyetini sordu. Sayın Cumhurbaşkanı onun üzerine bu cevabı verdi. İzleme heyeti neymiş, ben bunu doğru bulmuyorum falan filan. Sonra çıktı ki bu köşkten bu televizyon kanalına servis yapılmış. Niye liste yayınlandı isim listesi? Oysa adada yürütülen müzakerelerde o isimlerin 2-3 şahsiyet değiştirilmişti. Yeni bir mutabakat sağlanmıştı. Dolayısıyla köşk gece bunu televizyon kanalına verdi. Sabah da bu vesileyle soruldu ve Cumhurbaşkanı öyle mizaç gereği falan değil. Hazırlanmış bir şey. Bunu hükümet üyeleri de çok iyi biliyor. Benim söylediğim söz şuydu, onu bugün de söylüyorum. Sayın Öcalan adada dedi ki, Bülent Arınç'ın da referans yaptığı, Sayın Arınç'ın da referans yaptığı, hani biz tarih de alacaktık dediği mesele şudur. Bu mutabakat sağlandıktan sonra biz büyük bir mutlulukla, heyetle el sıkıştık, hayırlı olsun dedik, geleceğe dair umutlarımız çoğaldı ve şu mutabakatla ayrıldık adadan. Bundan sonraki ilk görüşme izleme heyetinin nezaretinde olacak ve izleme heyetinin nezaretinde Sayın Öcalan PKK'ye silah bırakma kongresi için tarihi bir çağrı yapacak. Tarihli bir çağrı yapacak. Ve bu tanıklık işi kesintiye uğrayınca köşk tarafından bu çağrı yapılamadı. Sayın Arınç da bunu dile getirdi. Dolmabahçe mutabakatı aynı şekilde daha sonra yine Cumhurbaşkanı tarafından sıkıntıya uğratıldı. Bunun kronolojisini bir gün uzun uzun anlatırız. Oradaki Hazirun, oradaki arkadaşlar da katılabilir. İsterim katılsınlar.
Tabii ki.
Tartışalım, sorularını sorsunlar.
Tabii. Çok seviniriz.
Son bir şey, bir çağrıyla bitirmek istiyorum, özür dilerim.
Tabii.
O da şudur.
Tabii tabii buyurun.
Bugün normal bir seçim zamanı olsa, mesela 3 ay sonra yasal seçim dönemine giriyor olsak eğer, bugün meclisin toplanıp mücbir sebeplerden dolayı bu seçimin süresini uzatması lazım. Yani şu an bu memlekette seçim yapılacak bir zaman değil. Bu falanca karlı çıkar, filanca zararlı çıkar. Bunun dışında bir şeyden söylüyorum. Anayasada bahsedilen ne felaket varsa mücbir sebep olarak gelmiş kapımıza dayanmış.
Gün bir seçim ya da dar iktidar alanları ya da hegemonik alanları çoğaltma, koruma ya da kaybetme, kaybetmeme günü değil. Hepimiz açısından, herkes açısından, hiçbir parti ayırt etmeden söylüyorum. Gün çok basit, 3 başlıkta. Demokrasi, barış, adalet. Bizim başka Levent Bey çok yerinde bir vurgu yapıyor. Eğitim, evet eğitimden daha büyük hiçbir sorunumuz yok. Ama eğitimi tartışabileceksek bu ülkede bu demokrasi, barış, adalet sac ayağından oluşan bir güven ortamını tesis etmemiz lazım.
Evet.
Bugün yapılmakta olan bir darbe mekaniğine zemin hazırlamaktır.
Peki.
Yarın üzerinde konuşabileceğimiz bir parlamento, bir iktidar, bir meclis ya da diğer kurumlar kalmamış olabilir.
Evet.
Onun için biraz önce Sayın Başbakan bir tweet attı. Siz de altyazı olarak geçtiniz. Son bir şey daha söyleyeyim. Hasta mahkumlar meselesi de geçti. Bunu da ilk defa söylüyorum. Yani kamuoyu bilsin, ortada muazzam bir bilgi kirliliği var ve Sayın Başbakan şimdi bu söyleyeceğime eğer derse ki Sırrı Süreyya eksik bilgi veriyor, yanlış bilgi veriyor, yalan bilgi veriyor, hiçbir referans getirmesine gerek yok. Bu yanlış desin, özür dileyeceğim. Hasta tutuklular da bırakılacaktı. Bunu Sayın Davutoğlu dedi ki, bunu burada konuşmamız bile ayıp, çünkü bu temel bir insani haktan bahsediyor. Bir bahşiş, bir inayet söz konusu değil. Yasanın mahkuma tanıdığı hakkı kullandırmanın önündeki engelleri kaldıracağız dedi. Daha sonra Başbakanla yaptığımız bir görüşmede, Başbakan'da olduğu bir görüşmede ben dedi bu tahliyeleri ben direktif verdim, ben durdurdum dedi. Niye? 6-7 Ekim hadiselerinden dolayı. Şimdi bir önceki görüşmede bunu müzakere konusu yapmak ayıp bir şey diyen başbakan sonra bu noktaya savruldu. Sonra defalarca bize bir ayrıntı daha vereyim. Adalet Bakanı çağrıldı ve bu sorun çözülecek dendi. Sayın Başbakan tarafından böyle talimatlandırıldığı söylendi. O söylendiği günün üzerinden 3 ay geçti ve biz cezaevinde hasta arkadaşlarımızı yitirdik bu zaman içerisinde. Salıverilen bir kişi yok. Sayın Davutoğlu bugün gelinen durumu bile kavramaktan uzak. Ben böyle kimseyi kemikleştirici bir dil kullanmamaya özen gösteriyorum ama ne yazık ki böyle.
Evet.
Bakın biz IŞİD'e karşı çıkıyoruz diyor.
Sürekli bunu bir kanıtlamaya çalışıyor. Bugüne kadar bu memlekette tutuklanmış 10 tane IŞİD'çi yok. Bizim bir yıl içinde 11 bin tane sivil siyasetçimiz tutuklandı bu memlekette.
Peki. Peki.
Bir kere insana sorarlar, önce adını doğru söyle. DAEŞ ne ya? Nerede yazıyor?
Peki.
Kimin referansı?
Sırrı Bey.
Hangi uluslararası şey bunu DAEŞ olarak kullanıyor?
Peki.
Ciddiyet dilden başlar.
Evet.
Onun için siz bir tane tutuklama bile yapmadığınız bir eli kanlı örgüte kalkıp bugün burada retorik üzerinden şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz derseniz muhataplarınıza güven veremezsiniz.
Evet, peki.
Gelelim nasıl çözülebilir? Eğer vaktim varsa bir cümlede bunu söyleyeyim.
Maalesef. Peki sadece bir...
Yapılacak iş basittir.
Peki.
Sayın Kılıçdaroğlu da çağrılabilir. Sayın Kılıçdaroğlu da çağrılabilir. Madem hükümeti kuruyorsunuz, bundan daha acil bir meselemiz de yok. Üstelik bu iş bir savaş boyutuna Allah korusun taşınırsa bu işi de benzemez. Sayın Kılıçdaroğlu, Sayın Demirtaş, Sayın Davutoğlu yan yana gelebilirler. Eğer kabul ederse Sayın Bahçeli de gelebilir. Oturup süreç kardeşim bir devlet politikası izleme heyetini de biz mecliste CHP'nin, AKP'nin ve bizim oyumuzla kabul etmişiz.
Peki.
Yasal çerçevesi var. Bu bir an önce İmralı'ya gider, süreçte güven artırıcı adımlar karşılıklı olarak atılır ve bir derin nefes alırız.
Evet.
Halk bize bu görevi verdi. Dediğim gibi bugün seçimin yasal normal günü olsa bu memlekette seçim yapılacak gün değil bugün.
Peki.
Saygılar, teşekkürler.
Sırrı Süreyya Önder teşekkürler. İki önemli bilgi vereceğim dedi. İlk defa söylüyorum dedi. İzleme heyeti tamamdı. Ancak sonradan isimler değiştirildi ve sonradan da eğer o izleme heyeti şahit.